Euzu billahi mineşşeytanirracim diyen bir insana Allah'ın yarattığı hiçbir canlı zarar veremez. Bunu bilin. Siz var, adam ölüden korkuyor. Ölüden ne korkuyorsun? İnsandan kork. Böyle bir şey etmez ya. Cinden korkuyor. Cin ne yapacak sana ya? Hocam diyor muska yapmışlar diyor. Ne yapacak muska yapınca? Dünyanın bütün muskalarını getirin, aa bu suyun içine koyup içeceğim. Bir şey olmaz. Niye? Ben Resulullah'tan duydum. Hazreti Muhammed Mustafa, yani hadisi şerif okudum. Diyor ki, Bismillahillezî la yadurru ma ismihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Bunu üç kere diyen insana Allah iki tane onu yeryüzünde her şeyden koruyacak melek görevlendirir akşama kadar. Bundan ayrılma der. Hani yanı, yabancı bir ülkeye gidersiniz de bir koruma verirler. Aman bunun yanından ayrılma derler ya, Allah koruma veririm diyor. Onun için siz cinlerden, şeytanlardan korkmayın. Biz ibadet edip Allah'a kul olmaya bakmalıyız. Dua vakti geldi kardeşlerim. Şöyle hemen hızlı bir iki soruya daha bakayım. Azrail nasıl fıtrattadır? Azrail tek fıtratta değildir. Melekler senin gibi sarışınsan sarışınsın, karaysan karasın, böyle değil melekler. Melekler nurdur. Kavanozda olurlar, vazoda olurlar, ağaçta olurlar, adamda olurlar, çocukta olurlar. Melekler balık olurlar, melekler elma olurlar. Melekler bir şekil değildir, tek sabit değildir. Azrail hep bir şey değildir yani. Azrail şöyle bir şey, öyle bekliyor değil. Azrail'e sen bakarsın bir şey görürsün, o bakar başka bir şey görür. Azrail'in altındaki asıl naziat ve naşitattan korkun siz. Naşitattan korkmayın da naziattan korkun yani. Değerli kardeşlerim, Hristiyanlar melekleri niye dişi olarak nitelemişler? Şöyle, bu bir işte eski ilahiyat, o Hristiyan ilahiyatında onlar kanatlı, Kur'an-ı Kerim'de de var. Melekler kanatlıdır. Altı kanadı olanlar var mesela. Boğa, kanatlı boğa şeklinde melekler var. Biz bunları göreceğiz cennette. Değerli kardeşlerim, değişik tipte melekler var. Bunu eski dinlerde de var. Bizden önceki, biz ilk defa Allah'la konuşan Hazreti Muhammed değil ki, ondan önce Hazreti İsa'ya vahiy geldi, ondan önce Hazreti Musa'ya geldi. Yani kardeşlerim, melekleri onlar böyle kanatlı olunca onu bir dişi kız şeklinde çizmiş ilk defa birisi. Onlar heykele, resime meraklı olduğu için ondan kalmış melekler zannediyorlar kız. Melekler kız da değildir, oğlan da değildir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.